Arkadaşlar. Daha yeni edindim arkadaşımla. Bugün efutbol oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet, başlıyor. Benim ilk 11'im. Yedeklerim. Arkadaşımın ilk 11'i. Yanlışlıkla şeyi silmiş, ondan böyle. Yoksa daha güçlü bir kadrosu vardı. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Maç başlıyor. Arkadaşlar biraz ses gelebilir, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Biraz ses gelebilir, kusura bakmayın. Tamam anne. Evet, arkadaşımın vuruşuyla başlıyor. Hadi bakalım. Of, güzel pasta. O ne ya? Çıkartmayak bari. Hop bir. Allah. Pazara gittik. Başlasın. Hadi bakalım. Orta şansı vuruş. Gelmedin. Son anda Muslera. Aha. Hayır. Ha, öküzüm benim. Adam. Sen öküz. Öküzümsün sen benim öküzüm. Şöyle. Şöyle. Bir vuruş. Oh, gelişini kötü. Gelişini öyle vuramazsın ağlan sen. Sen ağlansın sen. Öyle vuramaman lazım senin. Füze vurman lazım senin. Aha Ramos. Şunu şöyle bir tut. Of şunu. Of, güzel paslaşma. Oo, o ne ya? Çok kötüydü. Uzun mu dikiyor? Kısa mı? Uzun. Oha. Faul yaptım ben orada. Hiç kimse görmedi Allah'tan.
Allah. Orta şans, orta. Kafa vur. O nasıl kötü bir orta. Vur oğlum Haaland. Gol. Adamsın Haaland. Adamsın Haaland'ım benim. Öküzüm benim. Öküzsün Haaland. Sarı civcivim benim. Geliyor, o açıyor. Bak topu bir vuruyor, bir vuruyor, gol oluyor ya. 1-0 öne geçtik. 2 yapayım rahatlayayım. 2 yapalım rahatlayalım. Allah, oha. Hocam orada ne oldu hocam? Hocam gör bunları hocam hocam. Oh, hayır ya. Yakaladı. Onu Muslera açıl. Oh, pazara gitti top pazara. Güzel pasta. Offside de değil. Arkaya Neymar Junior'ı bıraksa belki gol. Neymar'ı bıraksa net gol de iyi ki Neymar'ı bırakmadı ya. Şöyle bir diksin Muslera. Bakın Çalhanoğlu. Kafayı vuramadı be. Kaç çıkar o, çıkmadı o. Hayır, aldım onu. Verdim Pogba'ya. Ay, hiç kimseye gelmedi o top. Rakibin önüne vuruş top. Kötü vurdu. Oraya vereceğimi sanıyor. Buraya verdim. Oyuncusunu yordum biraz. Ne kadar yorduysam gari. Çok depar yapıyor çünkü. Yürü Pogba. Durma Pogba. Vinicius saldı. Aç oğlum ortanı. Arka direğe. O nasıl orta Vinicius? Vinicius. 2-0 yapıp garantilemek istiyorum skoru. Çünkü bir golle değişebilir. 2-0 yapayım en azından da. Aha burada alırsam gol. Dön oğlum arabasını Vinicius'a. Vinicius aç oğlum ortanı. Hakan. Allah Hakan. Vursana la. Neyse ilk yarı 1-0 bizim üstünlüğümüzle bitiyor. Hadi bakalım. Bu maç bence 2-1 biz kazanacağız.
Bu değişiklik yapamaz bence. Zaten yedikleri de biraz kötü. Arda Güler mi o? Hadi bakalım. Bir tane taktik de geliştirdim. Kendi taktiğim resmen. Halis Mulis Türk taktiği. Oha, hadi alan. Öküz. Öküz. Öküzü tuttular öküzü. Vur alan. Gel şunu. Lan direkt. Vur dönen top. Vur. Direkt. Bu ne biçim bir şanstır oğlum. Haaland. Bir de kafa vuruşu. Kaleci. Yok artık. LeBron James abi. İki kere üst üste direkt. Bir de kaleci. Yok artık. İki yapmak için biraz sertleşeceğim. Ne yapayım? Haydi Hakan. Yürü Hakan. Durma Hakan. Aç oğlum ortanı. Arka direğe. Vinicius'un kafası gelmedi. Ha, sağ. Hadi lan. At lan. Hadi ya. Atamadık. Omuz ben bir değiştireyim. O savunmaya gitsin. Hop Vinicius. Vinicius. Hop diye vur lan. Vur. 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 Hakan. Ne? Allah'ım neyi salıyorsun? Allah'ım bana bir şeyler oluyor. Boş kale. Hakem Allah aşkına. Zaten gol atacağım. Hakem hakem. Serbestı. Tabii.
The attendance for this match was 71,550.
Aha aldık Hakan olan. Sağlam top. Hocam faul. Sarı civcivim yediler orada hocam hocam. Oha. Ne yapmaya çalıştı o az önce? Hop güzel top. Orta şans açtı. Son anda kaleci. Dönen topu karşılayamadık. Kafa vuruşu son anda kaleci. Dönen topu karşılayamadık maalesef. Ben güzel oynayacak. Hemen biraz geri çekeceğim Haaland'ımı.
Nereye bakın, ha, uzağa oynadı. Doğru. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. O güzel pas. Hop Ramos aldı topu. O Muslera. Hayır. Dön kalene Muslera. Dön oğlum. Kolay top Muslera için. Doğru düzgün şut çektirmedim ya. Aha. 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 O güzel top. Vur, vur. Son anda kaleci, nasıl bir refleks bu kaleci? Kalecilere ne yaptığımızdan Alves. Hocam penaltı. Penaltı var hocam orada. Maç 1-0 mı bitecek? Evet, 1-0 kazanacağız gibi. Adım 1-0 mağlup ederim. Güzel skor. 2 yaparsam çok güzel olur. Güzel pas. Ay, Hakan biraz kır dizlerini. Hop. Manevra yapamadı ya. Orada manevrası kötüleşti. Ne? Lan. Lin. Lin. Aha, dik dik. Ay, maç bitti zaten. Atamasın. Aha. Hakan yürü Hakan. Durma Hakan, bastır Hakan. Hakan ha, vur. Kaleci bu nasıl? Nasıl kaleci ya? Evet arkadaşlar. Zorlu bir maçtı. İki taraf da çok zorlandı. Belki bu e-futbolun ilk canlı maçı olabilir. Bilmiyorum, bazı kişiler o zamana kadar açmış mıdır? Bilmiyorum. Oyuncu derecelerini göstereyim. Rakibimizin oyuncu dereceleri benimkiler. Evet arkadaşlar, zorlu bir mücadeleydi. Herkes bu videoyu izlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.